Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı ve Google Antitröst Davası. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı, Google'ın arama motoru ve reklamcılık alanındaki tekelci uygulamalarına karşı önemli bir dava başlattı. Mahkeme, Google'ın bu alanlarda yasa dışı bir tekel oluşturduğunu belirledi ve bu durumun Google'ın pazar hakimiyetini sürdürdüğünü ortaya koydu. Bakanlık, Google'ın piyasadaki hakimiyetini sınırlandırmak için çeşitli öneriler sundu. Bu öneriler arasında Chrome tarayıcısının satılması, Google'ın arama verilerini diğer arama motorlarıyla paylaşması ve varsayılan arama motoru anlaşmalarının yasaklanması bulunuyor. Bu önerilen önlemler, tüketicilere daha fazla seçenek ve rekabetin getirdiği yenilik olanaklarını sağlama amacını güdüyor. Rakip arama motorlarının güçlenmesi, kullanıcılara daha tarafsız arama sonuçları ve daha düşük fiyat seçenekleri sunabilir. Google'ın kendi hizmetlerini öne çıkarmasına getirilecek yasaklar, arama sonuçlarının tarafsızlığını ve bilgi çeşitliliğini artırmayı hedefliyor. Ayrıca içerik üreticilerine, Google arama sonuçlarında yer almak istemezlerse kontrol imkanı sağlanacak. Son olarak, bu davanın Google'a yönelik tekelci uygulamalara karşı tarihi bir adım olduğunu bilin. Eğer bu konularda daha fazla bilgi edinmek ve dijital dünyadaki gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız, turk internet nokta com'u takip etmeye devam edin.